Evet Murat Bey, e, bugün rakibimiz Keyif Spor. Güzel mücadele olacak.
Evet, mücadele mücadelenin iyi olması istiyoruz ya.
Görüşlerinizi alabilir miyim?
Başka bir şey istemiyoruz. Yani rakibimiz iyi. Takip etmiyoruz. Rakibimiz iyi. Bize dört maçtır mağlubiyetimiz var.
Tamam, başarılar diliyorum.
İnşallah.
Tamam, teşekkürler, başarılar. Evet Hasan, e, sizin de bir iyi, iyi seriniz var. Bugün rakibimiz elli iki Sport. Onlar da mağlubiyet serileri var dört maçtır. Görüşlerini alabilir miyim?
Dört maçtır üst üste kazanıyoruz ve playoff iddiamızı sürdürmek istiyoruz. Bu maçı da kazanarak yolumuza emin adımlarla devam etmek istiyoruz. Arkadaşlara da başarılar dileriz.
Teşekkürler. Evet, e, Hasan.
Hocam elindeki benim.
Bugün beşinci galibiyet oldu galiba, altı mı tam sayamadım ben de ama. E, rahat bir maç oldu diyebilirim. Hüseyin'in çok iyi oyunu var. Görüşlerini alabilir miyim?
Evet.
Senin de güzel bir kafa golün.
Son maçlarımızı üst üste kazanmamız gerçekten bizi iyi bir şekilde motive etti. Hüseyin arkadaşımıza da takıma katkısından dolayı şimdiden teşekkür ediyoruz. Güzel bir maç oldu. Bazı gerginlikler oldu ama gene de iyi bir maç oldu. Arkadaşları tekrardan tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz onlara.
Teşekkürler, başarılar.